Doğruları paralel olduğuna göre A kaçtır denilmiş. Bakın pratik bir şekilde katsayılar eşit olmalı diyebiliriz. Basitçe eşitleyebiliriz, daha doğrusu öyle söyleyelim. Yukarıyı üç ile çarpalım. Yani üç tane A artı bir gelecek buradan. Burayı üç ile çarptığımızda eksi altı olacak. Buraya dikkat edelim şimdi. üç tane iki ile çarpacağız pardon. Şimdi burasını iki ile çarparsak iki tane A eksi bir gelecek. Buradan da eksi altı olacak. Y'lerin katsayıları eşitse x'lerin katsayıları da eşittir şeklinde kullanabiliriz biz burayı. üç A artı üç eşittir iki A eksi iki olmalı. iki A'yı karşıya atarsak A, üçü karşıya atarsak A'mız eksi beş diye bulunur. B şıkkı doğru cevap. Analitik düzlemde denklemleri verilen doğrular çakışıksa A eksi B farkı kaçtır diye soruyor. Çakışıksa birebir aynı doğrulardır. Herhangi bir doğrunun herhangi bir katını, tam sayı katını veya rasyonel, rasyonel katını aldığımızda değişmeyecektir herhangi bir katı. Bakın iki üç ile çarpılmış. Bunun her birini üç ile çarpalım. üç A olacak. Diğer taraf altı, altı olacak. Burası ise eksi on beş olacak. Katsayıları yazıyorum sadece. Burada da altı, eksi dokuz ve B var. Çakışıksa eşit olmak zorundalar. Dolayısıyla A'mız eksi üç olacak. B'miz ise eksi beş olacak. Eksi on beş olacak. İkisinin farkı soruluyor bizden. Eksi üç eksi eksi on beş artı olacak. on beş eksi üçten cevabı E şıkkı on iki diye bulabiliriz. Analitik düzlemde x artı üç y eksi üç eşittir sıfır ile iki x eksi y eksi altı eşittir sıfır doğrularının kesim noktasının koordinatları çarpımı sorulmuş bize. Yok etme metodu, dokuzuncu sınıftan bildiğimiz yok etme metodunu uygulayacağız. Burada şöyle yapıyorum. X artı üç y eşittir üç diye yazıyorum. iki x eksi y eşittir altı oluyor. Burada en kolay hangisini yok ederiz diye bakalım. Şimdi şurayı üç ile çarpıyorum alt tarafı. üç ile çarparsam altı x oluyor. Eksi üç y. üç ile çarptığım için on sekiz oldu. Ve üstteki değerle alttaki değeri toplamaya çalışıyorum. altı x bir x daha yedi x. Y'ler birbirini götürecekler. on sekiz üç daha yirmi bir. yedi x yirmi bir ise x üç olacaktır. X üç ise bakın burada yerine yazalım. X üç ise y'ye sıfır kaldı. Demek ki y'miz sıfır. Dolayısıyla x ile y'nin çarpımı sıfır olmak zorunda. A ve B noktalarından geçen doğru üç x artı iki y eksi dört eşittir sıfır doğrusuna paraleldir. Buna göre k kaçtır diye sorulmuş. Paralelse eğimler eşit olmalı. Önce burada bir eğim bulalım. Eğim x ve y'ye bağlıdır. Dolayısıyla y'yi yalnız bırakmamız yeterli. iki y eşittir eksi üç x diye yazıyorum. Çarpı ikiyi bölü iki diye atıyorum. Bunun eğimini eksi üç bölü iki diye buluyorum. Bunun eğimi eksi üç bölü iki ise diğer doğrunun eğimi de eksi üç bölü iki olacak. Geçtiği iki noktayı alt alta yazalım. Eksi üçe iki k diyelim. Alt tarafta da e, bire eksi k şeklinde yazalım. Değişime bakalım şimdi. Eksi üçten bire dört birim değişmiş. Alttakinden üsttekini çıkartıyorum. Burası eksi üç k oluyor. Eksi üç k'yı dörde böldüğümüzde sonuç eksi üç bölü iki olmalı. Eksi üçler sadeleşir. dört ile ikiyi sadeleştirelim. Burada iki kalsın. K'yı ikiyi karşıya atalım. K eşittir iki diye bulunabilir. D şıkkı doğru. A iki eksi bir noktasından geçen ve denklemi x eksi ikiye artı üç eşittir sıfır olan doğruya dik olan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır? Bakın dik olan doğrunun denklemini bulmak için oldukça pratik bir yöntem kullanacağım. Burada x ile y'nin katsayısını değiştirmek ve aradaki işareti değiştirmek yeterlidir. Yani iki x artı y şeklinde olacak. Tabii ki bu nokta burayı sağlamalı. Eşittir diyorum ve bırakıyorum bu şekilde. Noktayı yerine yazıyorum. X'in yerine iki yazarsam dört, y'nin yerine eksi bir yazarsam eksi bir eşittir üç olacak. Dolayısıyla denklemimiz iki x artı y eşittir üç olacakmış. X eksenini kesmesi demek y'nin sıfır olması demektir. Dolayısıyla iki x eşittir üç, x eşittir üç bölü iki diye bulunabilir. C şıkkı doğru cevap olur. İki tane doğrumuz verilmiş. Doğruları birbiriyle kesişiyorlar ve x eksenini kesiyorlar. Buna göre D E C üçgeninin alanı nedir diye sorulmuş. D E C üçgenimiz burada oldukça küçük minik bir üçgen. O zaman iki doğrunun y eksenini kestikleri noktayı bulmam lazım ve kesişim noktalarını bulmam gerekiyor. Y eksenini kesmesi demek x'in sıfır olması demektir. X'i sıfırlarsak burada x'i görmezsek y'miz iki olacaktır. Birinci doğrumuzda D bir hangisi? Şurası iki olmalı. D noktası iki olmalı. Aynı şekilde D ikide x'i kapatırsak y'miz üç olacaktır. Şimdi C noktasını bulmak için de yok etme metodunu kullanalım. Ee, direkt toplayalım. Bakın iki x altı x daha sekiz x, y'ler birbirini götürdü. sekizden on iki çıkarsa eksi dört galiba eşittir sıfır. sekiz x dört ise x'imiz dört bölü sekiz bir bölü iki diye bulunabilir. Peki x değeri ne demektir? X değeri C noktasının e, y ekseninden uzaklığını gösterir. Yani şurası bir bölü ikiymiş buranın uzaklığı. Dolayısıyla bizim yüksekliğimiz bir bölü iki. Alanını bulmak için üç ile ikinin farkı birdir. bir çarpı bir bölü iki bölü iki olacak. Ters çevirip çarparsak doğru cevabımız C şıkkı bir bölü dört olur. Denklemleriyle verilen doğrular birbirine dikse A kaçtır? Y yalnız bırakıldığında x'in katsayısı eğimdir. Burada M bir diye gösteriyorum üst tarafta. Eksi birdir direkt. Burada ise y yalnız başına kalmamış. Sabit sayıların hiçbir önemi yoktur eğimde. Çarpı a'yı karşıya atarsak y eşittir bir bölü a x olacak. Burada da M iki eşittir bir bölü a olmak zorunda. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. Eksi bir çarpı bir bölü a eşittir eksi bir olacağı için burası bir olmalı. Demek ki a'mız bir olacaktır. D şıkkı doğru cevap.
Dik koordinat sisteminde verilenlere göre P noktasının apsisi kaçtır diye sorulmuş. Bakın y eşittir x doğrusu olduğunu unutmayalım buranın. Y eşittir x ise o zaman P noktasının koordinatları A A formunda olmak zorundadır. Şimdi doğrumuzun denklem, e, doğrumuzun denklemini bulalım. Bunu da nasıl bulacağız? Eksenleri kestiği noktalar belli. Birinci üstteki noktamız sıfıra üç, diğer noktamız ise dörde sıfır olmalı. Ee, X ve Y'leri altına yazıyorum. sıfırdan dörde dört birim, üçten sıfıra eksi üç birim. Burası x eksi dört. Burası ise y olacaktır. Çapraz çarpımı yaparsak dört y eşittir eksi üç x artı on iki diye bulunabilir. Şimdi e, burada apsisi ordinatına eşittir. Yani e, x'in ve y'nin yerine a yazalım. dört a eşittir eksi üç a artı on iki. Eksi üç a'yı sola atarsak yedi a eşittir on iki. Dolayısıyla a eşittir on iki bölü yedi diye bulunur. Doğru cevap Denizli olur. Yukarıda verilenlere göre D iki doğrusunun denklemi nedir diye D iki doğrusunun orijinden geçtiğini görmemiz gerekiyor öncelikle. Bakın şu doğrunun eğimini rahatlıkla bulabiliriz. Kırmızı doğrunun eğimini. Buradaki bunu eğimleri ters işaretli olmak zorunda. Şöyle yapalım. Buraya biz bir alfa diyelim. Şuraya beta diyelim. Bakın şimdi alfa beta doksan derece ettiğine göre şurası da alfa olmalı. Burası da beta olmalı. Bize tanjant beta lazım aslında. Tanjant hiç uğraşmadan tanjant beta'yı bulabiliriz. Tanjant karşı bölü komşudur. Şurası üç birim, burası altı birim. üç bölü altıdan tanjantımız bir bölü iki. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi bir bölü iki olacaktır. Orijinden geçtiğine göre y eşittir eğim çarpı x biçimindedir. Yani x bölü iki şeklinde yazılabilir. Böyle de yazılabilir. Veya ikiyi karşıya atarsak iki y eşittir x. İstersek eksi x'i sola atalım. B şıkkı gibi bulalım. iki y eksi x eşittir sıfır olsun. Analitik düzlemde A ve B noktaları veriliyor. A B doğru parçasının orta noktasından geçen ve A B doğrusuna dik olan doğrunun denklemi nedir diye sorulmuş. Bakın oldukça basit. Şöyle bir basit bir çizim yapalım. Şu A B doğru parçası olsun ve bunun tam ortasından geçsin. Şöyle bir şey olsun. Bakın bu şimdi buraya dik olacak. Buraya dik olacak ve burada A noktası eksi üçe iki, B noktası ise beşe dört. Orta nokta olacağı için ikisini topluyorum. Eksi üç ile beşi topluyorum. iki yarısı bir olur. Şöyle iki ile dördü topluyorum. altı yarısı üç olur. Burası bire üç. Burada eğimleri e, çarpımı eksi bir olmalı birbirine dik oldukları için. Birinci doğrunun eğimini buluyorum. A B doğru parçasının daha doğrusu. Noktaları alt alta yazalım. Eksi üçe iki, beşe dört. Bakın eksi üçten beşe sekiz birimlik bir artış. ikiden dörde iki birimlik bir artış. Dolayısıyla eğimimiz iki bölü sekizdir. iki bölü sekiz bir bölü dörttür. Dik olan doğrunun eğimi ise bunun tersinin ters işaretlisi olması gerekir. Yani eğimimiz eksi dört olacaktır.
Eğim eksi dört ise şöyle bir yazım şekli yapalım bu sefer. Y eşittir eksi dört x ile başlayan bir denklem olacak. Eğimi çünkü eksi dört. Artı n gibi bir sayı bulunmak zorunda. Kontrol noktamız bire üç. O zaman x'e bir, y'ye üç yazıyorum. Eksi dört artı n. Eksi dördü karşıya atarsanız n'i yedi diye bulursunuz. Dolayısıyla denklemimiz y eşittir eksi dört x artı yedi diye bulunur. Sol tarafa atarsak bunların hepsini doğru cevabın Edirne olduğunu görürüz. Analitik düzlemde üçe dört noktasından geçen ve ikinci açıortay doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi diye soruluyor. Birinci açıortay doğrusu y eşittir x'tir. O zaman ikinci açıortay doğrusu ise y eşittir eksi x olması gerekir. Şimdi buna paralelse yeni doğrumuz da kesinlikle bu formda olmak zorunda. Eğimi aynı olmak zorunda. Tabii yanında bir sayı bulunabilir. Hangi noktadan geçiyor? üçe dört. O zaman y'ye dört yazalım. dört eşittir eksi üç artı n olsun. Eksi üçü karşıya atarsak n'i yedi diye bulabiliriz. Dolayısıyla denklemimiz y eşittir eksi x artı yedi olacaktır. Sol tarafa atarsak x artı y eksi yedi sıfır A şıkkı olarak bulabiliriz. D bir D iki doğrularının ve eksenlerin sınırladığı şekildeki taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi burada x eşittir dört olduğu için şurası dört birim, şurası bir birim ve şu yeşil kısmı bulacak olursak yamuğun alanından biz bunu çok rahatlıkla söyleriz. Peki burayı nasıl bulacağız? Bakın doğrunun denklemini bulmaya çalışacağız ama hiç denklem kurmadan da çok basit bir şekilde bulabileceğimi düşünüyorum. Şimdi burası birinci noktamız veya üçgenlerdeki benzerlikten bulalım. Hiç e, analitiğe girmeden yapalım bu işi. Nasıl yapacağız? Şurası iki, burası dört. Şimdi ikiye altı, üç katı bire üç olmalı. Bakın benzerlikten ikiye altı, bire üç olmak zorunda. Çünkü şu açıyla şu açı eşittir. doksan derecelerde zaten eşit. Şu açıda ortak açı. Küçük üçgen büyük üçgen benzerliği var. ikiye altı, bire üç. O zaman yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikle bulunur. bir artı üç dört, dört kere dört on altı, ikiye bölünürse sekiz birim kare olacaktır. B şıkkı doğru cevap.